Değerli izleyicilerimiz, Doktrin Medya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın adeta bir ateş çemberinden geçtiği, jeopolitik dengelerin yeniden kurgulandığı bu kritik saatlerde, zaman ayırıp bizi dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Bugün, sadece haberleri değil, tarihin akışını değiştirecek o büyük kırılma noktalarını tüm derinliğiyle ekranlarınıza taşıyoruz. Manşetler. Dünya bu geceyi nefesini tutarak izliyor. Beyaz Saray'dan İran'a son çağrı. Donald Trump, İran'ı yeniden büyük yapalım sloganıyla Tahran sokaklarını ateşe verirken, Katar'da kurulan devasa füze üssü yaklaşmakta olan fırtınanın en somut askeri kanıtı mı? Kutupta emlak savaşları ve egemenlik krizi. Trump'ın Danimarka'nın savunması iki köpek kızağına bağlı diyerek Grönland'ı hedef alması ve Rusya'nın alaycı referandum yanıtıyla sarsılan Kuzey cephesinde kartlar yeniden dağıtılıyor. Orta Doğu'yu yakan ihanet belgeleri, Emirates'le sızıntılarıyla sarsılan Arap dünyasında, Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail arasındaki gizli ittifakın belgeleri hangi başkentlerde deprem etkisi yarattı? Suriye'de Fırat'ın batısı için kıyamet senaryosu. Suriye ordusunun terör koridoruna verdiği çekilme ultimatomu, bölgedeki petrol ve gıda ambarları için verilecek o büyük savaşın ilk kıvılcımı mı olacak? Pentagon'un dijital beyni ve robot ordular. Elon Musk'ın yapay zekası Grok, Amerikan ordusunun komuta merkezine yerleşirken, robot kuşlar, casus yılanlar ve yapay zeka simülasyonlarıyla yönetilen savaşlarda insan faktörü tamamen saf dışı mı kalıyor? Küresel finansın iç savaşı ve gümüşün yükselişi. Trump ile Fed Başkanı Powell arasındaki kılıçlar çekilirken, Amerika'nın gizli gümüş stoklama operasyonu dünya ekonomisinde büyük bir sıfırlamanın habercisi mi? Jeopolitik taarruz. Trump doktrini ve İran'ın kaderi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, 13 Ocak 2026 itibarıyla diplomasi masasını tamamen devirerek, doğrudan İran halkına ve sokaktaki protestoculara hitap eden, tarihin en sert mesajlarından birini yayınladı. Trump, kamu kurumlarını derhal ele geçirin, özgürlük ve yardım yolda, İran'ı hep birlikte yeniden büyük yapalım diyerek adeta bir devrim manifestosu sundu. Tahran yönetimini kendi halkını katletmekle suçlayan Washington, bu açıklamaları sadece sözde bırakmayarak, Katar'da bölgenin en büyük Orta Doğu füze ve hava savunma komuta merkezini faaliyete geçirdi. İran'ın Irak, Suriye ve Yemen gibi bölgelerde direniş ekseni kurmak adına harcadığı 50 milyar doların, bugün halkın açlık ve yoksulluk feryadıyla geri dönmesi, rejimi varoluşsal bir krizin eşiğine getirdi. Trump yönetimi artık müzakere seçeneğini tamamen rafa kaldırırken, siber saldırılar ve askeri lojistik tahkimatlarla İran'da yeni bir dönemin kapılarını zorluyor. Grönland ve Kuzey cephesinde jeopolitik satranç. Dünya sadece Orta Doğu'daki sıcak çatışmalara odaklanmışken, Trump'ın emlakçı ruhu rotasını kuzeyin stratejik buzullarına, Grönland'a çevirdi. Danimarka'nın askeri gücünü iki köpek kızağına bağlı bir zayıflık olarak nitelendiren Trump, bu adayı Amerika Birleşik Devletleri sınırlarına katmak için hem ekonomik hem de diplomatik bir kuşatma başlattı.
Rusya Güvenlik Konseyi'nden Medvedev'in, "Trump elini çabuk tutsun, yoksa Grönland referandumla bize katılır" diyerek yaptığı iğneleyici açıklamalar, bölgedeki tansiyonu zirveye taşıdı. Washington'da Cumhuriyetçi vekillerin sunduğu Grönland katılım yasası, yarın Marco Rubio ve Başkan Yardımcısı Vance ile yapılacak olan Danimarka-Grönland zirvesini bir diplomatik görüşmeden ziyade bir egemenlik pazarlığına dönüştürecek. İstihbarat savaşları ve bölgesel tasfiye operasyonları. Orta Doğu'nun karanlık koridorlarında ise Emirates sızıntıları adeta bir atom bombası etkisi yarattı. Yayınlanan gizli belgeler, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Aksa Tufanı'nın hemen ardından Kızıldeniz'deki stratejik askeri üslerini İsrail ordusunun istihbarat ve lojistik kullanımına açtığını kanıtlıyor. Bu ifşanın ardından Somali, Birleşik Arap Emirlikleri ile olan tüm savunma işbirliklerini tek taraflı feshederken, Mısır Hava Kuvvetleri Sudan sınırındaki ayrılıkçı unsurları bombalayarak bölgedeki İsrail-BAE güdümlü yapıları tasfiye etmeye başladı. Türkiye, Suudi Arabistan, Mısır ve Pakistan'dan oluşan yeni istikrar hattı, İran'daki olası bir iç savaşın bölgeyi yakmasını engellemek için stratejik bir savunma kalkanı oluşturuyor. Denizlerde kaos ve Suriye'nin yeni denklemi. Enerji nakil hatları artık güvenli limanlar olmaktan çıktı. İran'ın Basra Körfezi'nde Yunan tankerine el koyması ve Karadeniz'de Kazakistan petrolü taşıyan gemilerin kimliği belirsiz İHA saldırılarına uğraması, küresel enerji krizini derinleştiriyor. Suriye cephesinde ise Şam yönetimi, terör örgütü YPG'nin paravanı olan SDG'ye karşı tarihi bir ultimatom vererek Fırat'ın batısını boşaltmalarını istedi. Bölgenin zengin su ve petrol kaynaklarını, devasa barajlarını ve gıda ambarlarını işgal eden bu yapıya karşı Avrupa Birliği'nin dahi desteğini çekmesi, Suriye'de yeni ve çok daha şiddetli bir askeri harekatın kapıda olduğunu gösteriyor. Teknolojik kıyamet ve ekonomik savaşın ayak sesleri. Savaş meydanları artık sadece barut kokmuyor. Aynı zamanda Silikon Vadisi'nin yapay zeka kodlarıyla yönetiliyor. Pentagon, Elon Musk'ın Grok yapay zekasını ordu sistemlerine entegre ederek, robot hayvan casuslar ve gelişmiş simülasyonlarla yönetilen bir hibrit savaş dönemini başlattı. Ekonomik cephede ise Trump, Fed Başkanı Powell'e karşı adeta bir finansal darbe girişimi yürütüyor. Adalet Bakanlığı'nın Fed üzerindeki baskısı ve Trump'ın faizleri iş adamı aklıyla ben belirleyeceğim çıkışı, küresel finans sistemini kökten sarsıyor. Vatandaşların fiziksel altına hücum ettiği bu dönemde, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın gizlice gümüş depoladığı haberleri piyasalarda büyük sıfırlama korkusunu körüklüyor. Dijital mezarlık ve toplumsal yalnızlık krizi. Teknolojik ilerlemenin gölgesinde kalan insan ruhu ise büyük bir yalnızlık sınavı veriyor. Çin'de popüler olan "Öldü mü?"
uygulaması, yalnız yaşayan bireylerin hayatta olduklarını kanıtlamak için her gün bir düğmeye bastığı trajik bir dijital düzene işaret ediyor. İnsan ilişkilerinin koptuğu, genç nesillerin sekülerizm ve kimlik krizi arasında sıkıştığı bu dönemde, Türkiye milleti yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla hem kendi gençliğini hem de bölgesel değerlerini koruma mücadelesi veriyor. Sahte gerçekliklerin, yapay zeka ürünü isyan videolarının ve manipüle edilmiş algıların hüküm sürdüğü bu yeni dünyada, hakikati savunmak artık en büyük direniş haline gelmiş durumda. Kıymetli Doktrin Medya takipçileri, bizleri izlediğiniz ve vaktinizi bizlerle paylaştığınız için sonsuz şükranlarımızı sunarız. Dünya devasa bir dönüşümden geçerken, bizler her zaman olduğu gibi en doğru ve en derin analizlerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki yayınımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Huzurla, güvenle ve bilgiyle kalın.